Görünmüyor. Telefonu kapatabilir miyiz? Tamam. Bunda bir de pil sorunumuz var. Bir de şu velet sorunumuz var. Buna ikide bir flash yapıp durmak zorundayız.
Neye?
Balon veleti.
He. Ama da Murat abi sen ona balon desen ben anlarım.
YouTube kameraya kadar gelirse biz Allah'ımıza veriyoruz. Balon velet onun adı.
Ama balon desen bana ne?
Orijinal adı balon velet, anla şunu.
Oha şuna bak. Çok iyi boyuyorum.
Aferin. Ha, Bonnie bak orada. Bonnie gördünüz mü? Hemen hareketlendi. Çünkü üçüncü gecedeyiz şu an.
Üçüncü gece.
Evet.
Gece.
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 Arkadaşlar benim önemsediğim tek şey şu. Balon velet, en fazla buna bakmamız gerek bence.
Of yay.
Bak Freddy de geliyor işte. Freddy de geliyor. Bonnie. Licht flash'ı.
Ne oldu? Neden sustun hemencecik?
Licht flash atacaktım çünkü. Şimdi şöyle bir tane ye, en azından hareket etmediğine emin oluruz. Şimdi gelen var mı? Giden var mı? Chica gelir. Freddy gider. Önümüze bakalım. Chica geliyor. Harbiden de geliyorlar yani. Adamlar geldi. Tamam aga. İlk başlarda bunu asla azaltmayacağız. En önemlisi bu. Yoksa hep bunun yüzünden.
İki tane sarı olsa ne olacak?
Hep onun yüzünden ölüyorum. Bir balon velet, bir de bir balon velet, bir de buna bakmam gerek.
Ya Allah benim cezama.
Hep puppet'ı sarmam gerek. Bir de şöyle
Murat abi şeye baksana.
yanlarıma bakayım. Chica'nın pastasını görürsem Chica koridordan geliyor de. Aa, yanlardan geliyor demek. Bak Chica Bonnie burada. Bonnie, Bonnie ile Freddy burada. Chica yok arkadaşlar şu an.
Koridorda. Hı?
Koridorda da değil yani Chica. Arkadaşlar burada Bonnie falan Chica'yı falan hiç göremiyoruz. Balon çocuk hareket etti mi? Buraya Mangle geldi galiba.
Mango ne?
Yaratık. Seni flashlayalım.
Murat abi şey yaratık gelmiş olabilir mi? Şöyle bir gözü yoktu ya.
O mu? O şeydi, Foxy'ydi ya.
Evet, Foxy.
<gasps> Chica girdi. Chica girdi. Chica'ya girdi yani. Chica girdi şu an. Bak Bonnie de direkt buradaymış zaten. Chica giriyor aga. Chica rahat. Şimdi Chica'nın girdiğine emin olduğumuz için biz şunu bir saralım. Çünkü Chica falan gelirse şimdi maske takmak zorunda kalacağız. Maske takarken de bunu elleyemeyeceğiz. Elleyemeyince Mangle çıkacak. Yok Mangle demişim. Puppet çıkacak. Puppet da bizi öldürecek yani. Sıkıntı aga. Bonnie de geldi arkadaşlar.
Video çekiyor.
Ha, şimdi Freddy falan hiç gördük mü? Freddy bak Chica'nın şey geldi. Freddy de geliyor şu an. Çistak çistak geliyor. Şu an burada galiba Chica var.
Bonbon nene.
Aa geldi. Chica geldi. Abi Chica geldi. Şu an şakasız Chica geldi. Bonnie de girdi odasına. Saraga. Maskeyi giydim. Çok görünmezlik değil. Maske giy. Arkadaşlar maskeyi giydik. Şimdi Chica gelsin gelecekse. Yoksa benim Puppet'ı sarmak zorundayım. Freddy gelecek mi acaba?
Anlamadığım bir renk var mı burada?
Chica gelir misin artık?
Kırmızı. Aa.
Bize sessiz ol. Heh, Chica geldi aga. Chica hadi. Hadi. Seni bekliyor herkes. Puppet azaldı. Puppet azaldı. Chica hadi. Chica hadi. Gireceksen gir artık. Geleceksen gel. Allahu Ekber. Bu nedir?
Ya şey çıksın. Neydi onun ismi?
Freddy de gitti. Bonnie de yok şu an. Puppet. Puppet'ı saracağım seni. Tamam merak etme saracağım. Ee, Bonnie inşallah gelmemiştir. Tamam. Bonnie yerinde. Tamam. Bonnie'de sıkıntı yok şu an. Öbürleri nerede bu arada onlar? Onlar şimdi saldırırsa. Sen tamam sana flashlayalım.
Hmm.
İkinci geceden bunları yaşıyorsak zaten biz direkt naneyi yedik demek oluyor. İkinci saatten bu arada, geceden değil.
Anladım.
Ha, burada bir şey gördüm ben. Ha, Freddy bana o milleti ne yapacaksın sen? Bonnie gelmedi. Hala Bonnie gelmedi. Bonnie'den şüphelenmeye başladım. Bonnie de alacak garibim. Garibim Bonnie de alacak. Burada gitarını da bırakmış. Gittim aga. Hello. Hello olmaz. Hello. E, Bonnie'nin eli. Hello, hello, hello. Lütfen Bonnie, lütfen Bonnie. Hadi lütfen acele et Bonnie. Hadi be uyuşuk olma, beni öldüreceksin zaten. Tamam geçti geçti, Allahu Ekber. Allahu Ekber deriz sana flash'ımızı atarız aga. İşte saat ikide smart şımardım gibi, Allahu Ekber korktum.
Murat abi kaçıncı, üçüncü gece mi oynuyorsun?
Evet.
Kaçta? Dörtte mi?
Ben orada oldular. Old Freddy mi? Old Freddy olmaz bu arada.
Dörtte mi?
Old Freddy asla olmaz. Old Freddy orada oğlum.
Chica buradan gelecek gibi geldi. Chica orada şu an zaten. Old Freddy'den nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum zaten ben. Aga Foxy'den de korkuyorum yani bir anda. Chica bu arada geldiysen. Chica burada. Party room'da. Sana lik atalım. Sen sen sen. Şu an bir tehlike mehlike gözüküyor mu? Önümüzden tamam. Dolagan. Bu arada flash liktimiz. Aha aha Old geliyor. Aga. Old animatronic geliyor. Çok korkarım.
Bana ne ya? Kaba olur bu da. Aa, ne güzel.
Aga çok korkarım. Old Freddy geliyor arkadaşlar şu an. Önümde bildiğimiz Old Freddy geliyor. Mangle, Mangle, Mangle. Sakin Mangle. Oğlum böyle hello demeden ne yapıyorsun sen? Old Freddy neredesin Old Freddy? Kayboldu Allah Allah. Korkuyorum Old Freddy, yapma bunu bana. Chica yok. Işık atalım. İnşallah üstümüze yesindir Old Freddy. Sen bir yerde bir şey yapıyorsun ama. Allahu Ekber diyelim. Gelen gelir gelmeyen çeker gider demişler. Şimdi öleceğiz. Çünkü dördüncü saat oldu. Bir de Old Freddy var. Old Freddy aga. Yani saat dörtte Old Freddy.
Saat beşte de.
Old Bonnie gelebilir.
<laughs> Evet. Saat altıda da.
Old Chica gelir.
Saat yedide de.
Saat yedi yok.
Bonnie gelir. Old Bonnie gelir.
Saat yedi yok. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Aha, ben maskemi giydim Bonnie. Chica işte Chica. Old Freddy hala yok bu arada. Old Freddy hareketlenmemiş. Hey, balon velette işler değişmiş. Sizde işler hiçbir şey.
Sarı mor.
Freddy yok. O Foxy mi? Foxy var. Yok aga, Foxy var. Ha Freddy ya, ne yapıyorsun? Freddy odaya girdi. Aga olmaz. Chica ne yapıyor? Chica orada. Tamam, şu an bir şey yok gibi gözüküyor. Mangle biraz saralım. Mangle'ı fullleyeceğim şimdi.
Balon velet de hiç yok. Ben bu el alırsam var ya çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir de sizin yanınızda ama yani şimdi süre yetmeyecek. İki videoya ayıracağım arkadaşlar. Tamam iyi. İki videoya ayırırız. Sen Mangle. Mangle nerede bu arada? Mangle hareketlenmişti en son orada. Bak Mangle orada. Mangle. Tatlı Mangle. Önümüze flash atmadık Freddy. Freddy tehlikeli aga. Bonnie de kanalizasyona girdi. Yapıştı havalandırmaya. Saat beş oldu. Bonnie hareketlenmedi. Foxy bu arada hareketlenmiş gibi geldi bana. Bir tık. Bak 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 bak. Chica yine hainlik yapıyor Chica. Hain Chica. Lan Foxy orada harbi gözümüzün.
Önünde.
Allahu Ekber Freddy. Freddy olmaz. Git. Freddy git. Hello. Hello. Yok o hello olmaz. Freddy karşımda. Hello dur.
Tamam. Doğru ya.
Flash.
R R E R R R E R R.
Ya öleceğim. Freddy git. Allah aşkına git. Ben saklandım. Saat beşte olmaz lütfen Freddy.
Seni gidi fındık kırar,
Ben full böyle duracağım. Ölürsem öldüm, ölmezsem ölmedim arkadaşlar. altıncı saate kadar böyle durayım. Hey, duramadık. Bu L'yi yedik.
Gulle.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.